Yüz tanıma personel takip sistemi, Güler Güvenlik, güvenli ve etkili personel yönetimi.
Güler Güvenlik'in Yüz Tanıma Personel Takip Sistemi, temassız biyometrik doğrulama ile personelin giriş-çıkış saatlerini güvenli ve doğru bir şekilde kayıt altına alır. Yüz tanıma teknolojisi, her bir çalışanın kimliğini tanıyarak yetkisiz erişimleri engeller ve yalnızca yetkili kişilerin geçişine izin verir. Bu sistem özellikle iş yerleri, fabrikalar ve ofisler için ideal olup, personel devam takibini otomatikleştirerek iş süreçlerini verimli hale getirir. Hem güvenliği artıran hem de zamandan tasarruf sağlayan yüz tanıma personel takip sistemi, kullanım kolaylığı ile iş verimliliğini artırır. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle sisteminiz her zaman sorunsuz çalışır. Güvenli ve etkili personel yönetimi için Güler Güvenlik'in Yüz Tanıma Personel Takip Sistemini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.